Kanlı Oyuncu herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle Diversity'nin e, kaç altıncı bölümüyle beraberiz.
Evet.
Partları saymazsak. E, altıncı bölümü ve bugün ne oynuyoruz?
Hey! Labyrinthian.
Yani labirent.
Adını biz de bile söyleyemiyoruz ama olsun. Başla.
Introduction diyor.
Sen sağdan ben soldan. Ben gidiyorum abi.
E, bitirdiğimizde Purple Wool'u alacakmışız.
Ben başladım yol almaya.
Öyle söylüyor. Ben sağdan gidiyorum.
Tam ben diğer tarafından gittim. Lan aynı yere geldik. Yok. Aha.
Kadir.
Ne var?
<laughs>
Çıkmaz yol.
Benim değil. Ben dire benimki çıkar yol. Za. <laughs> O çıkmaz yolmuş la. Çıkmaz sokak. Arka sokak. Arka sokaklar.
Bence sus.
Bence de. Susmalıyım. Abi bir dakika, benim mouse ama sapıttı artık, bir yere kadar yani pilsiz diyor. Oha. Yeşil yandığı anda sönüyor.
Yeşil mi?
Yok bir şey abi. Benim mouse kablosuz ya.
Ha, benimki de kablosuz.
Ama benimkinin pili bitti. Pil de yok.
E
Yani ne yapacağımı bilemiyorum. Garip duygular içerisindeyim.
kafamda deli sorular.
Hani. Kadir.
Ne var?
Bana bunu mu açıklıyoruz?
<laughs> Ben bitirdim.
Tepe attım za.
Bitti yolu. Ay, iğrenç bir yer burası.
Stage iki berbat. Stage iki. Oy, haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Give up.
Ondan sonra abi daha kötüsü var.
Lavlı ama o en, en azından iyi.
Neresi iyi abi? Ben dümdüz yardırıyorum. Sanki dümdüz yardırırsan çıkışı bulursun diye bir şey söylüyor. Ama emin değilim. Olduğum yer...
Bitti mi? Hayır.
Ya. Hepsine bakacağız abi.
Maalesef.
Şu an mouse'suz oynuyorum.
Aha buldum ben. Ne kadar şanslıyım. Yok.
Give up mı diyor?
Ben bir stage üçe geldim.
Aa, aynen helal.
Aha bak burası.
O, o.
İşte. Bir de bunun diğer üst tarafı var.
Ve bu yüzden bence direkt şey alalım.
Ne?
Game moda. Abi yapılacak gibi bir yer değil çünkü burası. Stage ikiden başlattı.
Ya benim normal. Abi checkpoint alsana.
Bir saniye. Nerede ki?
Arkanda.
Hani? Torch var.
Ya oradaki buton işte. Yani buradaki.
Return to hub var butonda.
Ya basamak.
Ha. Çok gerideymiş.
Lan lan. Lan.
Abi ben game mode aldım, kusura bakma. Çünkü bölüm gerçekten yapılacak bir bölüm değil.
Of, illa biz de mi alak?
Haydi.
Al işte buradan gidiyormuşsun. Ben buldum abi. Ay. La yanlış yer.
Şurası.
Ya niye kırıyorsun? Buradan geleceğiz ya biz.
Checkpoint. İn aşağı.
Buradan yolo diyebiliriz. Yolo dedim. Yeah.
Ben normal game mode al, game mode sıfır aldım.
Normal game modu aldım diyecektim. Dilim sürçtü. Lan lan ölmeyeyim. Oh ölmedim.
Kadir nereden gidiyorsun ondan sonra abi?
Ben bitirdim.
Nasıl?
Basbaya. Hadi sırada boss battle.
Ama onun için önce bir videoyu bitirelim.
Tamam.
E.
Bir dahaki vid-, e, bun-, bundan önceki videoda bye bye diyememiştim. Şimdi doyasıya bye bye diyebilirim size.
<laughs>
Bye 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 bye. Her neyse. <laughs>
Arkadaşlar beşinci pardon altıncı bölümün sonuna geldik. E, abone olmayı unutmayın, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.